Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugünkü basın toplantımızın konusu hükümetin bir yıllık süreyi tamamlamış olmasından dolayı özellikle bazı kesimlerin mağduriyetlerinin dile getirilmesiyle ilgilidir. 2011 yılı seçimlerinden bir yılı aşkın zaman geçmiştir. 12 Haziran seçimlerinde AKP yetkilileri ülke genelinde çılgın projeler yapılacak, insanlarımız daha iyi şartlar içinde yaşayacaklar diyerek halka vaatlerde bulunuyorlardı. Halkımız da bu vaatlere inanarak tekrar üçüncü kez büyük bir oy vermiş, güçlü bir hükümet oluşmasını da sağlamıştır. Ancak geçen bu sürede ülkemizin birçok sorunu çözülmemiş, kardeşin kardeşe düşman olmaya başladığı sürece doğru da süratli gidilmiştir. Verilen sözlerin, vaatlerin hiçbirinin yerine gelmediği de görülmüştür. 61. hükümetin bir yıllık karnesi çok zayıftır. Okullarda sınıf geçme notunun verildiği ve karnelerin dağıtıldığı bu günlerde hükümete de bir not verecek isek herhalde bu sınıfta kaldı olacaktır. AKP'de istikrar sürsün, Türkiye büyüsün en önemli söylemleriydi. Ancak söylenenlere bakılınca durum böyle olmayıp ülkemizde esnafından memuruna, işçisinden iş adamına, emeklisinden dul ve yetimine kadar herkes gelinen bu noktadan şikayetçi olmuşlardır. Milletin beklentilerine, problemlerine cevap vererek kalıcı çare ve tedaviler yapılmamış, beceriksizlik de almış başını gitmektedir. Sayın basın mensupları, memurlar çok zor şartlar altında yaşamaya mahkum edilmiş, toplu sözleşmede verilen 4+4 zam oranı hiçbir problemi çözemez konuma gelmiştir. Ülkemiz tarihinde hiçbir hükümet zamanında görülmemiş zam oranı ve 2012 6. ayına gelmemize rağmen alınamamış maaş artışı bu iktidar zamanında olmuştur. Memur sendikalarının şikayetleri dağları aşmıştır. Memura yapılan zulümün, yanlışın sorumlusu tek başına iktidar olan AKP iktidarıdır. Eğitim başlı başına bir faciadır. Sürekli sessizce yapılan değişiklikler ne yapacağını bilemeyen öğrenci ve velilerin yanı sıra bitirdiğimiz eğitim öğretim yılı hükümetin öğretmenlerimize yönelik sarf ettiği yakışıksız sözlerin akıllara mıh gibi kazındığı bir yıl olarak da geçmiştir. Öğretmenin itibarı hiç bu kadar azalmamış, öğretmenlik mesleği hiç bu kadar dile düşmemiş, öğretmenler hiç bu kadar incinmemiştir. Ataması yapılmayan öğretmenlere başka adres göstererek tarihe geçen Sayın Dinçer, 3000 okul müdürüne soruşturma açmış, özür grubu tayinlerini yılda bir defaya düşürmüştür. Öğretmenler artık 3 ay tatil yapamayacak diyerek hem de bu konudaki niyetini ortaya koymuş, hem de öğretmenleri fazla tatil yapan kişi olarak maalesef göstermiştir. Öğretmenlerin çalışma saatleri konusunda kamuoyunu yanlış yönlendirerek OECD ülkelerine kıyasla az çalıştığı söylenmektedir. Öğretmenler, veli ve öğrenciler tarafından saldırıya uğramış, can güvenlikleri tehdit altındayken onların yanında maalesef olunmamıştır. Sayın basın mensupları, Memur yanında esnaf ve işveren de büyük ekonomik yıkım içerisindedir. Esnaflar birçok yerde kepenklerini kapatır konuma gelmiştir. Yıllarca kanunlaşması beklenen süpermarketler kanunundan hiçbir haber yoktur. Bundan sonra da kanunlaşmasına gerek kalmamıştır. Çünkü artık küçük esnaf ve sanatkarların sonu gelmiştir. Büyük hiper ve süpermarketler mahalle ve sokaklara kadar şubeler açarak küçük esnafı yok etmiştir. Bundan sonra artık esnaf için bu tür kanunlara maalesef gerek kalmamıştır. Hekimler ve diğer sağlık personeli AKP iktidarı zamanındaki kadar mağdur olmamıştır. Yapılan saldırılarda yaralanmalar, ölümler olmuş, haksız şiddetle ilgili hiçbir tedbir alınmamıştır. Sağlık personeli çok mağdurdur. Emekli ve dul yetimlerimizin bir yıllık beklentileri de maalesef boşa çıkmıştır. Daha dün çıkan bir haberde 65 yaş üstü emeklilerimizin kredi kullanma yüzdeleri memurun ve emeklinin durumunu anlatmaya yetmektedir. 5 yılda tüketici kredisi kullanan emeklinin oranı maalesef %425'lere artmıştır. Hayatının sonbaharında ellerindeki maaşla geçinemeyen yaşlılarımız 65-70 yaşından sonra bir de banka tehdidi altında borçlarını ödeme durumuyla karşı karşıya kalmaktadır. Kanunlaştırılan emekli intibak yasası boşa çıkmıştır maalesef. Yıllardan beri beklenilen bu intibak kanunu maalesef beklentilere cevap vermemiş ve büyük bir üzüntü içerisinde görülmüştür. AKP iktidarında çiftçi çok zor durumdadır. Yüksek girdiler sonucu üretim maliyetleri çok artmıştır. Düşük fiyat belirtilirken çiftçi bankalara rehin konumuna gelmiştir. Bu yıl ayrıca büyük afetlerle karşılaşmış, zararlar da maalesef karşılanmamıştır. Taban fiyatlar yeterli olmamaktadır. Ülke genelinde seracılık yapan çiftçi gelecek sezon borç içinde kalıp üretemez konuma gelecektir. Halkın satın alma gücü her geçen gün düşmektedir. Türk insanı dünyanın en pahalı benzin ve mazotunu maalesef kullanmaktadır. 2002 yılındaki 1 liraya alınan mazot şu anda 4 lira civarına ulaşmıştır. Devletin borcu da 160 milyarlardan 610 milyar gibi Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük borcu haline gelmiştir. Açlık sınırında olan insan sayısı da maalesef her geçen gün artmaktadır. Ayrıca son çıkarılan kanunla 2B arazisi mağdurları yaratılmaya başlanmıştır. Antalya ili gibi bazı bölgelerde 2B arazi fiyatları çok yüksektir. Şu anda satın alma hakkı olanlar bundan faydalanamayacaklar. Başka insanların ellerine de arazilere geçecektir. Sonuçta çıkarılan bu yasa insanların canını yakmıştır. Mutlaka ama mutlaka çok kısa zamanda yeniden düzenlenmelidir.
2012 yılında turizm sektörünün canı yanacağa benzemektedir. Tatil yörelerinde esnaflarından otellere kadar herkes büyük sıkıntı içerisindedir. Turizm sektörüne yeni çözümler bulunmalıdır. Örneğin bugün Yunanistan ve İspanya gibi ülkeler, yani ekonomik kriz içerisindeki olan ülkeler bu noktalarda yeni çözümler ortaya koymuşlar. Bu yıl ülkelerinde turizme gelen, orada tatilini geçiren insanlara önümüzdeki dönemlerde tatillerini bedava yaptırma veyahut da %50 ucuz yaptırma şeklinde cazip hale getirmektedirler. En azından esnafımızın korunma noktasında da böyle bir tedbir hükümet tarafından alınabilir. Ancak bütün bunların yanında ülkemizin milli birlik ve beraberliği sayın basın mensupları AKP iktidarına çok büyük yer almıştır. 2002 senesinde durmuş olan terör 10 yıllık AKP iktidarında çok büyük ama çok büyük mesafeler almıştır. Başbakanın samimi olmayan beyanları, söylemleri terörü cesaretlendirmiş, siyasallaşma sürecine getirmiştir. Hiç kimse terörle mücadele dünden daha iyi yapıldı diyemez. Türk devleti AKP'nin 10 yıllık tek başına iktidarı sonunda çok büyük problemlerle karşı karşıya kalmıştır. Bundan dolayı da 2011 yılı kayıp bir yıl olarak tarihe geçmiş, milletimiz mağdur olmuştur. Biraz önce yine gelen bir haber içerisinde de yaklaşık olarak 260 civarında adliye çeşitli ilçelerde kapatılmaya başlanmıştır. Bu da çok büyük mağduriyetler yaratacaktır. Örneğin Tokat ilinde Artova ilçesinde adliyelerin kapatılmasında halkın çok büyük bir tepkisi meydana gelmiştir. En azından Adalet Bakanlığı bu yönde olarak adliyelerin kapatılmamasını noktasında bazı çalışmalar yapılması gerekmektedir diyor Sayın Basın Mensupları. Hepinizi en kalbi duygularla selamlıyorum. Ve bugünkü çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sorunuz yoksa tamam. Peki, iyi günler.